Evet, yarım kalan videomuzda görmüş olduğunuz kaya budur. Yine aynı şekilde eğer bu kaya buradan yuvarlanıp aşağı inseydi.
Harbi çok benziyor.
Tabi bizim insanımız şimdi burada anlatırken üzerindeki yazıları görüyorum. Allah'ım iyilikle ıslah etsin diyorum onları. Yani bu bir manevi olay. Bir manevi bağlantısı var. Üzerine bu şekilde yazı yazmak bizim ne kadar cahil, ne kadar kültürsüz olduğumuzu gösteriyor. Yani bahsettiğim kültür fenni kültür değil. Görgü kuralları da bunun içinde var muhakkak ama Allah'ın ilmiyle ahlaklanmış kültürden bahsediyorum. Allah'ım ıslah etsin iyilikle inşallah. Bu tarz yazılarda yazılmasın. Yani bunu gördüm ve rahatsız olduğum için özellikle belirtmek istedim. Şimdi bu kayanın yuvarlandığı istikamette neresi var onu görelim. Hemen kameranın görüş açısını değiştiriyorum. Evet. Değiştireceğim şuradan. Nasıl değiştiriyoruz oğlum? Veya şöyle yapalım. Eğer buradan kaya yuvarlansaydı ne olacaktı? Hemen aşağıda Elmalı şehri var.
Çok yukarıdayız.
Rabbim Vahabi Ümmi Hazretlerinin duasıyla yahu zincirle ya Rab deyip dua etmesiyle görmüş olduğunuz kaya olduğu gibi kalmış. Yine aynı şekilde kayayı gösteriyoruz. Ben de Hüseyin Burak oğlumla beraber burayı görmek nasip oldu. Geldik birlikte. Böyle bu şekilde böyle bir poz verdik. İnşallah yıllar sonra tekrar geliriz. İlerleyen yıllarda bu resme baktıkça hatırlarız. Şu şekilde bir foto alalım oğlum. Aldık. Hadi.
Elmalı'dan çok yüksekteyiz şu anda.
Çok yüksekteyiz. Şu anda Elmalı. Yani yine çeviriyorum. Baktığımızda çok aşağılarda. Yani eğer dediğimiz gibi bu kaya yuvarlanmış olsaydı eski Elmalı dediğimiz kısım, yüksekte kalan kısımlar gerçekten canlı ve bir eser, herhangi bir eser kalmayacaktı. Bu da tabii ki mübarek zatların hikmeti, kerameti, büyüklüğü anlamak çok kolay. Aynı zamanda anlamak çok zor. Niçin? Eğer Rabbim o güzel kalbi insanlara verdiyse rahatlıkla iman edip anlayabilirler. Ama o güzel kalp mühürlenmişse ne kadar mücadele etsek edelim kesinlikle anlaşılmayacaktır. Sadece bir doğa olayı, ya bu dağdan kopmuş bir kaya buraya gelmiş çakılmış olabilir. Önünde bir çukur bulmuştur orada kalmıştır gibi söylemlerle veyahut da altta bağlantısı vardır biz bunu göremiyoruz böyle basit şeylere inanacağız mı diye söylenebilir. Tabi bunlar da parantez içinde insanlar aklına gelebilecek şeyler. Ama biz bunun hurafe olduğuna inanmıyoruz. Çünkü kitaplarda yazıyor. Mübarek zatlar dua ettiklerinde onların manevi kalp gözleri açık.
Onlar güzeli doğruyu görebiliyorlar. Kötüyü görüp engellemek için mücadele edip dua edebiliyorlar. Çünkü biz onların yüzü suyu hürmetine gelip burada dua ediyoruz. Mübarek zatların yüzü suyu hürmetine dua ediyoruz. Onların sayesinde dualarımızın kabul olmasını istiyoruz. İşte bunu anlamak için dediğim gibi güzel bakmak, güzel görmek gerekebilir. Bunu yapanlardan Allah razı olsun. İnşallah hem bu dünyada hem öbür dünyada işleri rast gider, mekanları cennet olur. Allah'a emanet olun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.